Azra Kohen kimdir?
Fi, Çi, Pi adlı kitap üçlemesinin yazarıdır. Azra Kohen, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da doğmuştur. Aslen İzmirlidir. Asıl adı Azra Sarızeybek'tir. İstanbul Üniversitesi Radyo Televizyon ve Sinema bölümünden mezun oldu. Üniversite hayatına Kanada'da Ottawa Üniversitesi üçüncü Dünya Ülkelerine Yardım Ekonomisi bölümüyle devam etmiştir. Boğaziçi Üniversitesi Klinik Psikoloji Master Programına katıldı. Son olarak Liverpool Üniversitesi'nde davranış bilimleri alanında uzmanlık yapmaya devam etmektedir. Azra Kohen, İstanbul Üniversitesi Radyo Televizyon ve Sinema bölümünde okurken yönetmen Halit Refiğ'e asistanlık yapmış, iyi derecede İngilizce ve İtalyanca bilen Azra Kohen, iki bin bir yılında Sadok Kohen ile evlendi. iki bin dokuz yılında bir oğlu oldu. İlk kitabı, Fi, Goa Basım Yayın tarafından iki bin on üç yılında Akilah Yazar ismiyle çıkardı. iki bin on dört yılında Çi ve iki bin on beş yılında Pi adlı kitaplarını Azra Kohen adı ile çıkarmıştır. Azra Kohen, bir röportajında kitaplarının adlarının ne anlama geldiğini şöyle açıkladı. Esas anlamları başka olabilir ama benim için ilk romanın adı olan Fi kelimesi, ateş, ihtiras, güzellik anlamına geliyor. İkinci roman, Çi, suyun buz hali, yaşam enerjisi, son yayınlanan, Pi'nin anlamıysa topraktan başını uzatan filiz, yani hayat. Bu kitapları, çatlama cesareti gösteren bütün tohumlara, ithaf ettim, cevabını verdi. iki bin on yedi yılında yapımını Ay Yapım'ın üstlendiği, yazar Azra Kohen'in, Fi Çi Pi adlı kitap dizisinden T V dizisine uyarlanarak çevrim içi dizi platformu olan P U T V üzerinden yayınlanan Fi dizinin başrollerinde Serenay Sarıkaya, Ozan Güven, Mehmet Günsür, Berrak Tüzünataç ve Büşra Develi rol aldı. Diğer rollerde ise Ayşenur Çetin, Tülay Günal, Osman Sonant, Özge Özpirinçci, Saadet Aksoy, Emir Benderlioğlu, Defne Kayalar oynamıştır.